Bayram tatilinde dinlenmediler, vatandaşlar için nöbet tuttular. Denizli Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı ekipleri 9 günlük Kurban Bayramı tatilinde de yoğun bir mesai geçirdi. Gece gündüz demeden Denizli Merkez ve 19 ilçesindeki 52 ayrı istasyonda vatandaşların can ve malını korumak için nöbet tutan Denizli Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı ekipleri 9 günlük Kurban Bayramı tatilinde 193 yangına müdahale etti. Bunların yanında 61 kurtarma operasyonu gerçekleştirdi. Denizli Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı ekipleri 28 trafik kazası ve 119 çeşitli görev olmak üzere toplam 397 olayda zamanında ve doğru müdahaleyle vatandaşların imdadına koştu. Öte yandan Denizli Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'nın 9 günlük tatilde müdahale ettiği 28 trafik kazasında 72 vatandaşın yaralandığı, bir vatandaşın da hayatını kaybettiği bildirildi.